Herkese merhaba benzer. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber Granny ve büyük anne, Granny, büyük anne ve büyük babanın olduğu evden kaçmaya çalışacağız. Aynı evde birinci modda, birinci evde hem büyük anneden hem büyük babadan kaçmaya çalışacağız. İkisi de olacak. Ve bildiğiniz gibi büyük babanın silahı var. Visitor açık. Tamam, visitor demek ziyaretçi demek, yani büyük babanın olması demek. Hemen onu da açtığımıza göre hemen oyunumuza girebiliriz. Hemen oyunumuz açıldı. Burada bir tane ev var. Bu birazcık eski olduğu için örümcek yeri falan filan yok yani, o yüzden söyleyeyim dedim. Shotgun parçası. Arabanın parçası da gelecek buraya. İlk dakika a**ına oğlu. Ya ilk dakikadan vallahi kafayı yiyeceğim artık ya. İlk dakikadan gitti. Öyle bir şey olabilir mi ya? Tamam.
Unutanı sen de unut, at kendini diskolara.
Arabanın ilk parçası nerede olduğunu gördüm. Ya kapıdan ya arabadan kaçacağız. Ama büyük ihtimalle arabadan kaçarım. Attık oraya. Şöyle dolaba girelim. Kapı kilitli. Gel artık. İkisi de geldi. Gördü gördü gördü. Kaç kaç kaç. Silahla vurabiliyor lavuk. Buradan çıkarsa yanarız. Tamam, hızlıca oynayalım. Hızlı. Şey gibi, ne gibi? Videolarda speedrun, ha, speedrun gibi hızlı oynayalım. Şimdi senin büyük babanın nasıl şeyi yapıyorum. İçinden geçiyorum, izleyin. Bunu bu gördüğüm çok iyi oldu. Onu ya. Ah.
Ya of çocuğu. Senin ben ananı bacını ya. İki kişiden kaçmak ne kadar zor ya. Dördüncü gün oldu ya. Bir gün kaldı. Sıçtık abi. Tamam, şeyi de bulduk. Ananı sikeyim, bir silahı götüne sokayım senin. Bismillah. İşte bu. Sırf şunu öldürmek için bu kadar uğraştım ha. Sen de gel, sen de. Karı koca öldüreyim size.
Bu. Tezgah lan. Lan!
Sene. Karı koca patates ettim onlara. Şimdi eti bir yerde görmüştüm. Nerede görmüştüm acaba ben bu eti? Buralara bakmamıştım. Bakalım hemen. Arabanın şeyi gene. Arabanın bir sürü parçasını bulduk yani, sıkıntı yok. Burada ne var? Burada şey var, kontrol. Şeyin şuranın. Burada da sprey var. Bakayım bu götler uyanmış mı? Uyanmışlar.
Bu çocuğu korktum lan. Bulaşma bana, bulaşma bana. Sakın. Aha buradaymış. Şu lavuğu bir kere daha öldürmek istiyorum şu silahla ama. İp ne diyor? Koş koş. Ananı tutun. <laughs> Orada ne dediğimi gram anlamadım ama bir şeyler anlattım orada. 15 yıldır.
I see you.
Hemen yukarı koştum. Şunun yanından güzel bir şey çıkarayım inşallah diyoruz ve
Do you want to play hide and seek?
<laughs> Ananı.
Karını vuracağım senin karını. Karının amına koyayım senin ben. Bak o silahı götüne sokacağım en sonunda. Of, çok tedirginim. Son gün ölmemem gerekiyor. Safe key. Gelmezsen amına koyayım. Aha. Soyunu sikeyim. Soyunu sikeyim ya. Niye olmuyor? Aa, bug'a girdi oyun ya. Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadar olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.